Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte portakal kabuğu reçeli yapacağız. Ee, çok lezzetli oluyor, tam ölçülüdür. Ee, güvenle tarifimi deneyebilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak beş adet portakalım var. Portakallarımı yıkadım, kuruttum, kabuklarını rendeliyorum. Portakal reçeli için portakallarınızı seçerken kalın kabuklu olmasına dikkat edin. E, reçellerde kalın kabuklu portakallar daha güzel oluyor. E, portakallarımın hepsini rendeledim. Tabii ki de rendelediğim e, kabuklarını çöpe atmıyorum. Onları bir buzdolabı poşetine alıp düzeltip e, buzdolabına kaldırıyorum. Kurabiyelerde ve keklerde kullanmak için. Sizlere de kabuklarınızı bu şekilde saklamanızı tavsiye ederim. E, kullanmak istediğiniz zaman istediğiniz ölçülerde kırıp e, keklerinize veya kurabiyelerinize katabilirsiniz. Hemen güzelce düzelttikten sonra dondurucuya kaldırıyorum. E, dondurucuya kaldırdıktan sonra hemen portakallarımın uç kısımlarını temizliyorum. Uç kısımlarını temizledikten sonra kabuklara elma dilimi şeklinde çizikler atıyorum. Kabuklarını daha rahat soyabilmek için. Kabukların hepsine çizikler attım. Hemen kabuklarımı bu şekilde kolay bir şekilde çıkartıyorum. Daha sonra küp küp keseceğim. Hemen onları küp küp kestim. Hızlı hızlı atladım oraları. Zamanınızdan çalmamak için. Hemen güzelce bu şekilde üzerine suyunu ekliyorum. Bir gece boyunca suyunu dört beş kere değiştiriyorum ki acı suyu gitsin biraz. Gece boyunca dört kere suyunu değiştirdikten sonra öbür gün kabuklarımı tencereye aldım. Üzerini geçecek kadar su ekliyorum. Bu şekilde dört beş dakika kadar kaynatıyorum. Bu işlemi üç dört kere tekrarlamak zorunda kalabilirsiniz. Acısı tamamen gidinceye kadar ve portakallar yumuşayıncaya kadar bu şekilde kaynatıp suyunu döküyoruz. Bu arada arkadaşlar portakallarınızı hani gramaj olarak isterseniz bir buçuk iki kiloya kadar da bu ölçülerde hazırlayabilirsiniz.
Portakalları yumuşayıncaya kadar ve acısı gidinceye kadar kaynattım. Daha sonra şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için ben dört bardak şeker, iki bardak suyunu ekledim. Kaynadıktan sonra portakallarımı ekleyeceğim. İsterseniz size bu şekilde de bir öneri verebilirim. Ne kadar portakal kabuğu o kadar şeker. Bir kase ile ölçerseniz sizler için daha kolaylık olabilir. Öyle de yapabilirsiniz. Şerbetim kaynadıktan sonra yumuşamış olan portakal kabuklarımı şerbetime döküyorum. Bu şekilde dört beş dakika kadar kaynattıktan sonra bir buçuk bardak veya iki bardak portakal suyu ekleyip bu şekilde kısıkta bir saate yakın pişiriyorum. Videolarımda vermiş olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm anda sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini mutlaka ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hemen portakal suyumu ekledim. E, portakal suyunu ekledikten sonra biraz kaynadıktan sonra hemen köpürmeler başlayacaktır. O köpürmeleri kaşığımızla temizliyoruz. Köpükleri almakla uğraşmak istemiyorum diyorsanız bir tatlı kaşığı kadar tereyağı eklerseniz köpürmesini engellersiniz ama doğal, doğal bir şekilde yapmak istiyorsanız köpüğünü alın. Köpüklerini aldıktan sonra suyum da biraz azaldıktan sonra yarım çay kaşığı kadar limon tuzu ekledim. Hemen onu da karıştırdım. Bu şekilde kısıkta kaynatmaya devam ediyorum. Ara ara köpüklendikçe üzerindeki köpükleri almayı unutmayın. Bu şekilde daha berrak ve daha şeffaf görünen bir reçeliniz olacaktır. Bu arada ben bu portakal reçelinin başka bir versiyonunu başka bir videoda yayınlamıştım. Ona da kanalımdan ulaşabilirsiniz. Evet, portakal kabuğu reçeli yapmak çok zor olmasa da biraz uğraştırıcı bir şerbettir. Normal çilek reçeli veya vişne reçeli gibi kolay bir şekilde hazırlanabilen bir reçel değildir. Biraz daha emek isteyen, uğraş isteyen bir reçel tarifidir bu. Ama çok lezzetli. Emin olun kahvaltı sofralarınıza hem renk katacak hem de lezzet katacak. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Bu arada şerbetin videoda görüldüğü gibi baya baya suyunu çekti. E, yoğunlaşmaya da başladı. Yoğunlaştığını anlamak için e, buzdolabına bir e, çay tabağı veya bir tabak koyun. E, soğusun, daha sonra şerbetinizi içerisine alın. Bu şekilde Bir bakın ne kadar yoğunlaşmış. Eğer bu videoda görüldüğü gibi yoğunlaşmışsa bu aşamada şerbetinizi kaynatabilirsiniz. Eğer daha çok taneli istiyorsanız şerbetinizi daha da koyulaştırabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmıştır. Ama bu kıvam çok güzel. Ee, bir videonun daha sonuna gelmek üzereyiz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olup zil bildirimini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka tariflerde, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.